Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, İstanbul yerel basın olarak Pendik'te bulunan Han Pub Bistro işletme sahibi Onur Tufan Atış'la birlikteyiz. Onur Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Yıllardır bu sektörde profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli İstanbul halkına sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Onur Tufan Atış kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ben Onur Tufan Atış, 24 yaşındayım. Maltepe Üniversitesi İnşaat Mühendisliği mezunuyum. Han Pub Bistro'nun işletme sahibiyim. Sektöre girişim 7 yıl önce komilikle başladı.
Aslında işin içinden geliyorsunuz.
Evet. Komilik, garsonluk, müdürlük derken şu an kendi işletmemin sahibiyim.
Süper. Aslında deneyimlediniz ve kendi yerinizi açtınız.
Evet.
Peki Onur Bey, dışarıdan burayı bilmeyen bölge halkı geldiğinde Han Pub Bistro'dan ne gibi hizmetler alabilir?
Kaliteli hizmet, kaliteli müzik, insanların kendini güvende hissedebileceği bir aile ortamı hizmetlerini alabilir.
Süper. Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine eğlence girince daha da önem arz ediyor.
Evet.
Bu işin incelikleri nelerdir? Sizler çünkü işin en başlangıcından beri zaten 7 yıldır bu sektördesiniz.
Hı hı.
Biraz bunlardan bahsedelim.
Yani biz burada eğlence satıyoruz. Bu yüzden insanları tek temennimiz buradan mutlu göndermek. Kaliteli bir hizmet, müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Bu şekilde politikamızı izliyoruz.
Süper. Peki konsept olarak sadece hani canlı müzik mi yoksa biraz bunlardan bahsedebilir misiniz sabahtan?
Konsept olarak sabah kahvaltısı veriyoruz biz burada. Akşamları canlı müzik, öğle yemeği, akşam yemeği, her türlü hizmetimiz var.
Yine ürün çeşitlerinizi yani sabah kahvaltıdan başlıyor.
Tabii evet.
Öğle saatlerinde de buraya halkımız gelip yine yemeğini yiyebilir.
Evet, yemek yiyebilir. Akşam da yemek yiyebilir. Canlı müziğimiz de var aynı zamanda.
Süper. Canlı müziğiniz her gün farklı olarak duyduk biz. Biraz
Evet, her gün farklı sanatçılarımız var. Her kesime hitap etmek için.
buraya geldiklerinde her gün farklı bir şekilde canlı müzik ortamını sağlayabiliyorlar.
Evet.
Peki toplu olarak organizasyonlar kabul edebiliyor musunuz burada?
Tabii ki toplu organizasyonlarımız mevcut. Doğum günü, nişan, nikah sonrası eğlenceler gibi organizasyonlarımız mevcut.
Süper. Tabii bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var.
Evet.
Sizleri diğerlerinden ayıran özellik sizlere göre nedir?
Yani kaliteli hizmet, dürüstlük ve fiyat politikamız. Yani fiyatlarımız diğer firmalara göre biraz daha düşük.
Güzel. Aslında bir
Fiyat politikamızı önde tutuyoruz. İnsanları daha cazip etmek için.
ya şeffaf olarak zaten bu şekilde buranın kitlesi de zaten kendine ait bir kitlesi olduğu için tamamen güzel bir aile ortamı, arkadaş ortamı var.
Evet. Evet.
Tabii ki eğlence sektöründe şimdi alkollü mekanlarda iç huzur en önemlisi.
Evet.
Siz bu iç huzuru nasıl sağlıyorsunuz? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
İç huzurumuzu zaten biz işletmemizin başındayız.
Hı hı.
Her gün buradayız.
Evet.
Biz buradayız. Güvenliğimiz var. İnsanların huzurunu öyle sağlıyoruz.
Hı hı.
Yani evet, herhangi bir problem olmuyor.
Herhangi bir problem yaşamıyoruz. İnsan, herkes kendince eğleniyor aslında.
Evet. Zaten bir aile ortamı burası. Yani öyle çok genç kesimi de almıyoruz hani içip sıkıntı çıkaracak insanları.
Hı hı.
O yüzden daha çok aileyi tercih ediyoruz.
Süper. Kitleniz yani potansiyeliniz aslında bu şekilde hitap ediyorsunuz. Tabii başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada.
Evet.
Toplamda kaç kişilik bir ekibiniz var?
13 kişilik bir ekibe sahibiz.
Hı hı.
Zaten kendi yerimiz, kendi ekibimiz.
Tabii bu orkestralarımız haricinde tabii ki.
Sloganımız bu.
Çünkü her gün farklı orkestra var burada.
Tabii ki. Evet. Evet. Orkestra hariç.
Gerçekten güzel bir etkinlik sağlıyorsunuz.
Evet.
Çalışma saatleriniz nelerdir peki Onur Bey?
Sabah 8 açılış, kahvaltı verdiğimiz için.
Hı hı. Hı hı.
12.30 gibi canlı müziğimiz bitiyor ama 2'ye kadar servisimiz devam ediyor gece.
Hı hı. Süper. Peki lokasyon olarak İstanbul'un neresindeyiz?
Pendik Batı Mahallesi'ndeyiz.
Pendik Batı Mahallesi'nde. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medya hesaplarınızı söyler misiniz?
Tabii ki. Rezervasyon telefonumuz 552 635 68 61.
Hı hı.
Google hesabımızdan ve Instagram hesabımızdan Han Pub Bistro yazarsanız zaten karşınıza çıkıyor.
Süper. Oradan da vermiş olduğunuz hizmetleri veya hangi gün hangi sanatçı var oradan takip edebiliyorlar.
Tabii paylaşımlarımızı yapıyoruz, evet.
Paylaşımlarınızı aktif olarak kullanıyorsunuz. Son olarak buradan sizi tercih eden veya bu videoyu izledikten sonra sizleri tercih etmek isteyen misafirlerimize söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Bizi tercih ettikleri için teşekkür ederiz.
Süper. Buradan da seslenmiş olalım. Kaliteli müzik, kaliteli hizmeti almak isteyen, gönlünce doya doya eğlenmek isteyen bölge halkımızı Han Pub Bistro'ya davet ediyoruz aslında.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hem İstanbul halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
İşimin uzmanıyım.